One place, BlockTube.tv.
Perşembe öğleni saatler 12.50'yi gösterirken BlockTube.TV'de ritim akıyor. Piyasada en az müzik kadar hareketli. CoinJournal'da yer alan bir analize göre WorldCoin tarafında kısa vadeli görünüm biraz baskı altında. Teknik göstergeler fiyatın 58 cent seviyelerine doğru geri çekilme ihtimalinin masada olduğunu söylüyor. Haberde özellikle işlem hacmindeki zayıflama ve yatırımcı iştahındaki düşüşün bu senaryoyu güçlendirdiği vurgulanıyor. Yani burada mesele sadece fiyat değil, o fiyatı taşıyacak ilginin olup olmaması. Bu tarz projelerde sık gördüğümüz bir tablo var. Hikaye güçlü ama piyasa psikolojisi zayıfladığında fiyat bunu hemen yansıtıyor. WorldCoin örneği de bize şunu hatırlatıyor. Kriptoda beklenti satın alınır, sabır ise sınanır. Kısa vadeli dalgalarla uzun vadeli vizyon arasındaki dengeyi iyi kurmak gerekiyor. Peki sen böyle dönemlerde ne yapıyorsun? Geri çekilmeleri fırsat olarak mı görüyorsun? Yoksa net bir toparlanma sinyali gelmeden kenarda mı kalıyorsun? Birazdan bu düşünceleri ritimle harmanlayacağız. BlockTube.TV'de şimdi sesi aç. Bırak müzik sözü devralsın.
Not just